Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir hisse senedi öneri videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber 4 tane hisseyi analiz ediyor olacağız. Teknik grafiklerine, bilançolarına ve bizlere teknik olarak sunmuş oldukları pozisyon açıp kapatma noktalarını hep beraber detaylı bir şekilde öğretici video niteliğinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu 4 hissemizden bir tanesi arkadaşlar Galata Wind Enerji Anonim Şirketi. Şimdi Galata Wind'in ilk başta teknik analizine baktıktan sonra bilanço beklentisi ve bilançosundan beklentiler doğrultusunda fiyatın kanal hareketleri içerisinde nasıl bir revizasyon hareketi yapıp bizlere kar marjı sunup sunamayacağını konuşuyor olacağız. Öncelikle videoyu durdurup kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayın. Şimdi bizlere teknik olarak baktığımız zaman şöyle çok basit bir şekilde sizlerin ve hepimizin kendi başına yapabileceği ve bu teknik çizimler doğrultusunda alış satış seviyesi bulabileceği metotlar gösteriyorum. Bakacak olursak görmüş olduğumuz gibi bir satış kanalı marjı içerisinde burada görmüş olduğumuz noktalarda pek çok kez satış içerisinde bulunmuş bir hisse senedi fiyatlamamız görünüyor. Ve bu hisse senedi fiyatlamamız bizim için serüven halinde ve kendini korelasyon şeklinde tekrar edebilen bir durumda. Baktığımız zaman hareket formasyonları dediğimiz olayda şöyle gösterecek olursam tepeden aşağı doğru bir düşüş, ufak bir toparlanma, ardından tekrar düşüş ve satış kanalına tekrar giriş noktası olur bizler için. Baktığımızda bu bizim için önemli bir husus. Biz şu görmüş olduğunuz hareketin dördüncü basamağını tamamlamak üzereyiz ve bu dördüncü basamak tamamlandıktan sonra bu kanalda bir dinlenme, yani fiyatlamanın yeniden takaslanma süreci, yeni alıcılara satılan eski mallar, yeni alıcıların yeni hedef beklentileri ve eski malı alanlar hepsinin tamamını satmadığı için ikinci hedeflerinin neresi olacağını konuşuyor olacağız ve ikinci hedef noktası da görmüş olduğunuz gibi 33 bandıyla 34,5 bandı arasında, yani yaklaşık olarak bizim şu anki güncel fiyatımızdan kar marjı olarak baktığımızda %25'lik yukarıya doğru orta vadeli, yani önümüzdeki dönemde bilançosunu açıkladıktan sonra hızlı bir şekilde gerçekleşebilecek bir hedefleme fiyatı. Şimdi burada şunu unutmamamız gerekiyor. Ben neden gidip C noktasından işleme girmedim de E noktasından, yani artık hareketin 5. adımı olan dinlenme, toparlama ve tekrar bir yukarı sıçrama noktasında girmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bilmemiz gereken şey şu. Bir düşüş trendi gerçekleşiyorsa bu düşüş trendleri inatçı olur. Yükseliş trendleri de inatçı olur. Fakat trend inatçıdır. Bunu unutmamalıyız. O yüzden tam olarak nereye düştüğünü bilemeden biz bir ürün almamalıyız. A noktasına kadar bekledik, bir düşüş gerçekleşti ve bu görmüş olduğumuz kanal zaten geçmişteki yatırımcıların destek olarak çalıştığı için B hareketi o kanalın içine doğru gelir. Yani buradan bir tepki alışı gerçekleşir. Artık fiyat çok düştü. Yeni yatırımcılar buradan ürünü alır. Fakat bizim o bahsetmiş olduğumuz regülasyonlar doğrultusunda, yani faiz arttırımları devam ediyor. Türkiye kendi içerisindeki vergi arttırımlarını devam ettiriyor. Faiz ödemeleri var devletin. Açıklanacak bir bütçe açığı var ortada beklenti doğrultusunda ve bu süreç zarfı boyunca borsamızda tekrar bir çalkantılı dönemle beraber endeksle bağdaşık olarak bir düşüş devam etti. Ve biz yeni yatırımcılar ve orta dönem, yani B hareketinden yatırıma girenler, yani yaklaşık olarak Kasım 2023'te yatırım yapmış kişiler bu görmüş olduğunuz ikinci düşüş dalgasına yakalanmış durumda oluyordu.
Peki bu bizim üçüncü, yani kendimizi toparlama yapabileceğimiz diyeceğimiz nokta neresiydi? Biz ne diyorduk her zaman? Bütün paramızla tek kalemde mal almıyoruz. Tek kalemde de bütün ürünümüzü satmıyoruz. Şimdi bu görmüş olduğumuz kanalın içerisinde tekrar bir geri düşüşle beraber hareket artık yukarı yönlü revizasyonuna başlıyor. Burada artık arkadaşlar B noktasını alan yatırımcılar ve şu görmüş olduğunuz 21 lira bandından alan yatırımcıların kar ettiği ve kar satışı yaptığı nokta tekrar bizim B'nin bağdaşı olan D noktasıdır. Bakın burada sizlere hem teknik analizin basit metotlarını anlatıyorum hem de teknik grafik fiyatlama çizerken nasıl hareket etmemiz gerekiyor onu detaylı bir şekilde konuşuyor oluyoruz. Baktığımız zaman biz artık şu an bu satış noktasındayız ve yeni yatırımcıların tekrar buradan ürün almak istedi. Burası çünkü önceden güçlü bir destekti ve şu an güçlü bir direnç olarak çalışıyor. Çünkü buradan alanlar bezdirilmiş bir şekilde buradan malını satmak istiyorlar. Aşağıdan alanlar karlı bir şekilde yeni yatırımcılara satmak istiyorlar. Fakat unutmayın ki hiçbir zaman bütün malını tek kalemde satmıyorlar. Hareketin 3. basamağı olan 33 ve 35 liralar bandı bizler için gayet de güzel kar getirebilecek durumda. Çünkü bakacak olursak bilançomuza baktığımız zaman bizim şirketimizin açıklayacağı 12 aylık bilanço beklentileri aracı kurumların ortalama tahminlerine göre 500 milyon TL civarında. Ve bu 500 milyon TL civarında olacak açıklanacak olan karla beraber dönem varlıklarında bir artış beklentisi içerisindeyiz. Öz kaynaklarında bir artış beklentisi içerisindeyiz. Şimdi bizim o zaman 500 milyon TL'lik bir kar da açıklandığı ne anlama gelir? İlk 6 ayda yapmış olduğu karın tamamını son 12. ayda yapmış oluyor. Yani 3 ayda 6 aylık kazanmış kadar bir para kendi kar yazıyor şirketimiz. Çünkü FAVÖK karı beklentisi çok yüksek olacak 12 aylıklarında ve hisse başına karı da yüksek oranda artmış olacak. 1.93 seviyelerinden 2 lira 60 kuruşlar 2 lira 80 kuruşlara kadar çıkacak ve kendisi temettü dağıtmayı seven ve sermaye arttırımını da yapmış olmasıyla beraber hisse senedi fiyatında artık hareketlerin şu şekilde devam etmesi beklenen bir hisse senedi. Bizim ikinci yükselebilecek ve bu ay içerisinde bizlere kar getirebilecek hisse senedimiz ise Anadolu Efes. Şimdi arkadaşlar Anadolu Efes'in şöyle sizlere bir teknik olarak teknik görünümünü açtıktan sonra zaten bu yükseliş trendi içerisinde olduğunu biliyorduk. Şimdi biz Anadolu Efes'teki bu beklenti doğrultusunda zaten hocam sürekli yükseliyor, neden almamız gerekiyor bunu diyebilirsiniz. Bakın şimdi sizlere şöyle bir şey göstereceğim. Bu tarz yükselişlere baktığınız zaman her zaman ve her zaman TL bazlı bir zirve bulamıyorsanız gidip bakmanız gereken en güvenilir kapı sizin için yabancı yatırımcıların da tercih ettiği dolar bazlı bir grafik olması gerekiyor. Şimdi dolar bazlı grafiği şöyle birazcık sizler için küçültecek olursam daha önce yapmış olduğumuz çalışmalar doğrultusunda sizlere net bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi şu temiz hareketlemeyi yapalım. Daha da temiz bir şekilde girelim. Dolar bazlı bir kar marjı söz konusu olmaya başlamış. Şimdi bu bizim için önemli bir detay mı? Evet, önemli bir detay. Şimdi Anadolu Efes fiyatı TL bazlı yükselip duruyor. Dolar bazlı baktığımızda evet dolar bazlı bir yükseliş var. Fakat dolar bazlı hedefler de var. Bu hedefler nereler, nerelere kadar çıkabiliriz ve nerelerden satış yapabiliriz? Şimdi Anadolu Efes beklentisine baktığımız zaman kendisi temettü dağıtmayı seven bir şirketimiz. Ben hemen sizlere göstermek istiyorum.
2023'te iki kere temettü dağıtısı görünüyor. Şurada baktığımızda yaklaşık olarak 1.2 milyar TL'lik bir temettü dağıtım var. Yani her sene bir önceki dağıtmış olduğu temettüden daha fazla bir temettü dağıtmak istiyor ve burada taksit taksit ödendiğini görüyoruz temettünün. Baktığımız zaman karın %36'sını paylaşmış bizlerle geçmiş senenin. Şimdi burada bizim için önemli olacak şey nedir? Biz bir varlık yatırımı yapıyorsak, orta vadede bir kar elde etmek gidiyorsak teknik grafiğe bakmak zorundayız ve teknik grafikten daha önce yapmış olduğumuz çalışmadan kar alan yatırımcıların çoğu satış noktasına geldiğinde satmasını bekliyor. Ve bizim dolar bazlı satacağımız nokta 5 dolar 53 sentler arkadaşlar. Şimdi 5 dolar 53 sentleri hemen hesap makinesinden baktığımız zaman şöyle göstermek istiyorum sizlere. 5.53 çarpı güncel dolar kurumuzu 30 lira 90 kuruş olarak alalım. Böyle 30.09 dediğimiz zaman 170 TL'ler gibi bir hedef fiyatlaması bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi 170 TL. 170 TL demek ne anlama geliyor bizim için? Güncel olarak, bakın güncel olarak TL bazlı zirvesinin çok daha üstüne çıkacağı anlamına geliyor. Şu an biz 157 liralar bandındayız. İlk satış hedefimiz bizimse 170 bandı içerisinde olacak. Yani daha bu yükselişin devam edeceğinin öngörüsü içerisindeyiz. Endekste yaşanacak kısa vadeli geri çekilmeler, hisse fiyatında yaşanacak kısa vadeli geri çekilmeler bizim için kar marjımızı daha da arttıracak duruma getirecektir. Çünkü baktığımız zaman şirketimizin 12 aylık bilanço beklentisi 6-6,5 milyar TL'lik bir kar daha açıklaması. Şimdi 6-6,5 milyar TL'lik bir kar daha açıklaması ne anlama geliyor bizler için? Yaklaşık olarak hisse başına 13 lira 60 kuruşluk bir kar marjını 17-18 liralara kadar çıkması ve bunun %50'sini bile bize dağıtmış olsa 9 lira temettü verir ve 9 lira temettü gayet de %10 FK'dan çalışsa 90 lira yapar. Yukarıya çıktığında daha da bizleri sigorta fiyatından yaklaştığı süre zarfı boyunca alım gerçekleştirdiğimizde çok daha risksiz bir yatırım yapmış olacağız ve bu yüzden Anadoluefes endeksle beraber yabancı yatırımcıların da almaya devam etmesiyle beraber yükselişe devam edecek bir diğer hissemizdir. Üçüncü ve son olacak hissemiz ise bizim arkadaşlar Aselsan. Aselsan'a baktığımız zaman teknik olarak grafiğini yorumladığımızda bizim karşımıza şu tarz bir TL grafiği çıkıyor. Neden böyle bir grafikle karşılaşıyoruz? Çünkü Aselsan'ın bizlere açıklamış olduğu kap haberleri, devletle beraber yapmış olduğu işleri, şirketin güzel bir şekilde çalışması ve dünyanın bizim etrafımızda bir ateş çemberi olmasıyla beraber savunma sanayisine Türkiye Cumhuriyeti'nin yoğun bir şekilde yatırımlarına devam etmesi ve alım satımda şirketleri desteklemesi. Baktığımız zaman Aselsan temettü dağıtabilen bir şirket mi? Gayet de görmüş olduğunuz gibi her sene düzenli temettü dağıtmış bir şirketimiz. Bu bizim için önemli bir detay. Temettü dağıtma sezonuna giriyoruz ve Aselsan'dan da bir temettü beklentisi içerisindeyiz. Aselsan'ın TL bazlı grafiğinin 59 liralara gitmesi ve geçmişte böyle bir fiyat hareketi göremediğimizden dolayı bir kısas alabileceğimiz noktaysa bizim dolar bazlı grafiğimiz olacak arkadaşlar. Şimdi dolar bazlı grafiğimize baktığımız zaman Aselsan'daki yükselişleri neyle temellendirebiliriz diyeceğimiz zaman şöyle göstermek istiyorum size. Aslında hareketin bir kendi içerisinde yukarı doğru kırmasıyla beraber şurada görmüş olduğunuz 3 dolar 3.30 sentin üstünde bir çıkış hareketi beklentisi içerisine girilecek. Yani şurada görmüş olduğunuz kendi içerisinde momentum yapması gereken nokta 1 dolar 89 sentler. Buranın kırılmasıyla beraber beklenti hedef fiyatı, orta vadeli hedef fiyatı görmüş olduğunuz gibi 3 dolarlar, yani zirvesi olacak seviyelerdir dolar bazlı. Kısa vadeli hedef fiyatı ise şöyle göstermek istiyorum sizlerle. 2 dolar 65 sentler. Hadi biz onu 2 dolar 60 sent olarak alalım. 2 dolar 60 sent bizim için TL karşılığı ne yapacak diyecek olursak şöyle göstermek istiyorum sizlere. 2.6 çarpı 30.9 aldığımız zaman bizim karşımıza 80,5 liralar gibi kısa vadeli bir hedef. Üstünde de orta vadeli hedef olarak da dolar TL'nin şurayı 81 alalım. 3 dolar olarak kabul edersek hemen şuradan net bir veri elde edelim. 3 çarpı 30.09 dediğimiz zaman karşımıza 92.7 TL'lik bir ikinci hedef fiyatı çıkıyor. Şimdi bakın, bu hedef fiyatlarına ulaşmasını ya da ulaşmamasını beklemek sizin elinizde olan bir şey. Fakat ben bu ürünü sattım, çok yükselmişti fakat neden devam ediyor yükselme dediğinizin cevaplarını da burada alırsınız. Şimdi nerede satıp satmayacağınız sizin elinize kalmış bir şey. Bakın 81 lira orta vadeli hedef. Hemen şuradan tekrar bir çizmek istiyorum. 81 lira orta vadeli hedef, 97 lira uzun vadeli hedef. Şimdi buraya kadar hisse zaten 59 lira hocam. Ben bunu neden gidip 81 ve 100 liraya kadar taşıyayım? Bakın burası size bir satış alanı pozisyonlanması sunar. Yani yukarı doğru baktığımızda %74'lük bir artış beklentisi olabilecek bir futbol sahası içerisindesinizdir. Siz bunun ceza sahasında çıkıp çıkmayacağınızı, orta sahada çıkıp çıkmayacağınızı ya da kale çizgisine çıkıp çıkmayacağını kararını siz verirsiniz. Fakat hisse senedi fiyatı ben sattım, biraz geri çekildi, tekrar yükselmeye devam etti. Bakın hedef fiyatı görmüş olduğunuz gibi yukarılarda 100 liralar. Şimdi bu hedef fiyatını kim taşır bu kadar malı? Kısa vadede bütün malınızı satmadığınız için ve aracı kurumlar ya da büyük fon aracıları yatırım yaptığında bu hisse senetlerine sermayeleri zaten ona göre yönetilir, hedge edilir ve bir kademe satış yaparlar. 70 lira. Yukarı çıkar, 80 lirada biraz daha mal satarlar ve 80 lira orta vadeli hedef olduğu için burada yoğun bir takas gerçekleşir. Ardından hedef fiyatı biraz geri çekilir. 100 lira olduğu için 100 liraya kadar taşırlar ve 100 liraya ulaştıktan sonra siz ne yaparsınız? Pozisyonunuzun tamamını kapatmış olursunuz. Artık yeni fırsat için yatırmış olduğunuz 100 bin lira, 1 milyon TL, 2 milyon, 2,5 milyon TL olduğunda çekilir ve yeni fırsatlara yatırım yaparsınız. İsterseniz başka hisse senedi araştırırsınız. İsterseniz menkul alırsınız, gayrimenkul alırsınız, araba alırsınız, yat alırsınız, villa alırsınız. Ne alırsanız alırsınız. Fakat hedefiniz her zaman oyuna başlamadan önce belli olması gerekir ve ikinci hedef ve birinci hedef arasında fiyat hareketleri gittiğinde ona göre pozisyonlanmanızı almanız gerekmektedir. Şirketimizin öz kaynak artışı bekleniyor. 12 aylık bilançosuyla beraber 50-52 milyar TL'lik bir öz öz kaynak artışı bekleniyor. Net borcunda bir azalma beklentisi içerisindeyiz. Bilançoyu daha bizlere açıklamadı fakat beklentiler aracı kurumlarla beraber sizlere söylüyorum. Satışlarında bir artış söz konusu olması gerekiyor. 40-42 milyar TL bandında bir satış olması gerekiyor ve bizim için hisse başına karını arttırmayı başarabilen bir Aselsan gördüğümüz zaman dağıtacağı temettüyle beraber yoğun bir talep artışı olacak. Neden? Çünkü temettü dağıtmak demek Türk halkının gözünde nakit para almak demek. Fakat temettü yatırımı böyle değil. Bundan 2 sene, 3 sene, 4 sene sonra meyvesini yiyebileceğiniz bir şey. Çünkü hisse senedi maliyetinizin sıfıra yakın olduğu noktalarda o hisse senedi artık sizin adınızda çalışan bir işçi gibidir ve sürekli her yıl size getirir, karını paylaşır. İşte böyle düşündüğünüz zaman uzun vadeli yaklaşık 3-4 yıl sonra yatırım yaptığınızda yatırmış olduğunuz paranın getirisini görmeye başlarsınız ve o zaman artık bir özgürlük aşamasına girersiniz. Bakarsınız ki ben fiili olarak ve zihni olarak çalışmadan aslında pek çok şekilde para kazanabilirim ve bana bir şekilde gelen cash flow'umu oluşturmuş olurum dersiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayalım.